Ülke olarak normalleşmeye geçmemizle birlikte hayatımıza giren kısıtlamalara da veda ettik ve uzun bir aradan sonra kısıtlamasız bayramı kucakladık.
Çok mutluyum. Hem Türkiye'm hem halkım adına hem de dünya halkları adına mutluyum. Çünkü yeryüzünün en değerli varlıkları insanoğludur. Bütün dünya insanları adına mutluyum. Nefes alıp vermek en büyük varlığımızdır.
Vallahi günümüz görüyorsunuz çalışarak geçiyor. Hani biz de vatandaşlar olarak bütün Türkiye'de Cumhuriyeti vatandaşlarına Kurban Bayramı mübarek olsun bu arada. Memleketime Urfa'da selamlarımı gönderiyorum. Onların da Kurban Bayramı mübarek olsun, ailemin. Gördüğünüz gibi havalar sıcak, millet çok fazla dışarıda çıkamıyor.
Pandeminin hayatımıza girmesiyle birlikte kısıtlamasız geçirdiğimiz ikinci bir Kurban Bayramı'ndayız. Ancak koronavirüsün hala devam etmesiyle birlikte bayramın birinci gününde Elazığ'da cadde ve sokaklarda sakinlik yaşandı.
Vallahi ne bileyim, bu pandemiden dolayı, bu olaylardan dolayı eski bayramları arıyoruz. Yani gönlümüzce bir yere rahat gidemiyoruz.
Geçiyor gününüz.
Güzel geçiyor efendim, evet.
Kısıtlama da yok. Peki bayram ziyaretlerini yapıyor musunuz?
Bayram ziyaretlerini yaptık, evet. He.
Dikkat ediyor musunuz peki yine kurallara, tedbirlere?
Kurallara dikkat ediyoruz, temizliğe dikkat ediyoruz. Allah'ın izniyle bir şey olmaz inşallah.
Tabii ki çok mutluyuz bu duruma. Sevindik yani, iki bayramdır hiç dışarı çıkamamıştık. İşte bu bayramda dedik bir gezelim biraz şey yapalım ama çok sıcak. Nefes alamıyoruz.
Hayır hayır, bayrağı görüyorsunuz, bayram hiç kimse yok, hiçbir bayram böyle değildi yani. Bomboş yani komple.
Sıcak sıcak. Sıcakta millet hep köylere kaçtı, su kenarlarına gittiler.
Bayramın birinci günü de Elazığ cadde ve sokakları sakinliğini korudu.
Valla bence şu an kurban kesiyorlar diye. Yani ilerleyen saatlerde kalabalıklaşacağından eminim yani.
İyi yani, kısıtlamaması daha iyi tabii ama koronavirüsün artacağını düşünüyorum.
Cadde ve sokaklarda bir sakinlik hakim. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Böyle olması daha iyi tabii, koronavirüsün azalacağını düşünüyorum.
Kısıtlama yok ama yani insanlar şu an kurban kestikleri için bence daha doğrusu sokaklarda yoklar. Yoksa insanların pek taktığı yok bence.
Yine kalabalık mı olur bu caddeler?
Aynen. Zaten birkaç gün öncesine kadar yine kalabalıktı yani.
Bence sıcaklardan dolayı, korona falan değil. Zaten korona sayısı azalmadı. Turizm sezonu diye bu şekilde.
Millet köylerine falan gidiyor. Esnaf, çoğu esnaf kapalı zaten ki bayramın ilk günü millet kurbanla falan uğraşıyor. İlla ki bir durgunluk olacaktır yani, sadece bizde değil. Bütün esnaflarda illa ki bir durgunluk olacaktır yani.
Kısıtlamasız bayramda olsa akıllar hala eski bayramlarda.
Vallahi artık eski bayramlarımız yok yani malumunuz. Ya annemize, eş ve dostlarımıza gidiyoruz. Yalnız bu bayram kısıtlama yok ama biraz daha dikkat edersek daha iyi olur tabii.
Tabii ki yani koronavirüsle alakası yok da eski bayramlar kalmadı ya. Yani ne bileyim insanlar artık pek örf adet bilmiyorlar yani.
Bilmiyorum, bayram diye Hiç, sanki bayram değil bana.
Vallahi yine de buruk geçiyor. Yani virüsün tam geçtiğine böyle bir tam inancımız da kalmamış. Yani böyle bir şey var yani. Burukluk yine de var yani, bir tat tuzu yok.
Kimi çevre ilden geldi, kimi yurt dışından.
Abla herkes geziyor abla. Vallahi herkes geziyor.
İl dışına mı çıkmışlar?
Evet abla, biz de Malatya'dan çıktık Elazığ'a geldik de abla çok hayal kırıklığı yaşadık ya.
Pişman mısınız?
Çok pişmanız abla.
Yani Hollanda'dan geliyorum. He.
Peki nasıl buldunuz Elazığ'ı?
Elazığ ben şimdi her taraf bomboş. İlk kez böyle görüyorum. Bayramda sakinlik var.
Sakinlik var bugün.
Bir de depremden dolayı bazı yerler açılmış, geniş. Bunu görüyorum. Başka bir şey görmüyorum.
Sıcak havadan dert yanan vatandaşlar tedbirli olma konusunda ısrarcı.
Bayram ziyaretleri yapmaya geldim İzmir'den. Ama Elazığ'ın böyle olduğunu bilseydim gelmezdim.
Nasıl?
Aslen Elazığlıyım. İzmir'de oturuyorum. Çok aşırı sıcak. Çok aşırı sıcak. Ben çok dikkat ediyorum. Sizle konuşurken de maskemi indirmiyorum.
Abla yandık ya. Gittik abla baraja, göle girdik abla yandık.
Malatya'dan geldik bu arada.
Abla sabahtan beri gezdik bir lokanta bulamadık ya. Açlıktan öldük, zorla gittik bir yemek yedik.
Evet, pandemi devam ediyor bu arada, maskemiz de yok ama. <laughs> Farkındayız.
Mesafeye dikkat ediyor musunuz maske takmadığınızda?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki dikkat ediyoruz.
Bayram ziyaretlerini yaptınız mı? Nasıl bir gün geçiriyorsunuz?
Hayır, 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 hayır. Asla dikkat ediyorum. Ben baştan beri dikkat ediyorum. Hijyenik bir durumdayım. Ve hep dışarıdaydım, gezerdim, emekliyim. Çok şükür yakalanmadık. Aşılarımızı da zamanında yaptık. Önemli olan hijyenik olmak, aşılarını yaptırmak ve topluluktan, kalabalıktan kaçınmak.
Git yani fazla gezmemeye çalışıyoruz. Yani bayram ziyareti yapmamaya çalışıyoruz.
Tabii ki dikkat ediyoruz. Mesela mesafe şeyi, yeri gelince maske kullanma.
Dikkat ediyorsunuz.
Tabii.